Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh. Hayatındayken cennetle müjdelenen on sahabiden biri. Mübeşşere, cevval, delikanlı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akrabası. Güçlü bir vücut yapısına sahip. Gözleri son derece keskin. Arapların usta binicilerinden Sa'd bin Ebi Vakkas. Ebu İshak Sa'd bin Ebi Vakkas Malik bin Vüheyb el-Kureyşi ez-Zühri. Tam bir iman eri ve bir İslam fedaisi. Resulullah'ın dayısı ve arkadaşı. Bütün güzel vasıfları şahsında toplamış mümtaz bir insan. Kahramanlığı ve idareciliğiyle temayüz. Uyguladığı askeri taktikler ve gösterdiği kahramanlıklarla İslam tarihinin önde gelen kumandanları arasında yer almış ve Farisül İslam lakabıyla anılmış ilk Müslümanların yedincisi. Ashab arasında seçkin bir yere sahip. Hazreti Ömer'in vefatından önce aralarından birini halife tayin etmeleri için seçtiği altı kişilik heyette o da var. Bir takım olaylar vesilesiyle onun da içinde bulunduğu bazı ayetler nazil olmuş. Bütün ömrü İslam'a hizmet. Müslümanların yedincisi o sırada on dokuz yaşında. İslam'a bütün kalbiyle inanmış, emirlerine canla başla sarılmış. Tam bir iman eri ve bir İslam fedaisi. Fakat onun Müslüman olması annesini rahatsız etmiş. Annesi onun dininden vazgeçmesini istemiş. İkna edemeyince, Sa'd, sen Muhammed'in getirdiklerini inkar etmedikçe ben ne bir şey yerim ne de içerim demiş. Sonra da putun arkasına geçip ne yemiş ne de bir şey içmiş. Bu hal birkaç gün devam etmiş. Hazreti Sa'd annesine karşı son derece bağlı. Saygıda kusur etmez. Zaten annesi de bunu bildiği için bu bahane üzere. Böylece oğlunu İslamiyet'ten vazgeçireceğini ümit etmekte. Hazreti Sa'd kararlı, müşrik kadın çaresiz, açlık grevinden terk. Bu hadise üzerine Allah'a isyan hususunda anne baba da olsa kula itaat edilemeyeceği, Ankebut suresinin sekizinci ayeti kerimesi, biz insana anne ve babasına güzel davranmasını emrettik. Eğer onlar ilah olduğuna dair hiçbir delil bulunmayan bir şeyi bana ortak koşman için seni zorlayacak olurlarsa onlara itaat etme. Dönüşünüz banadır. Yaptıklarınızı o zaman ben size haber vereceğim.
Abdest alıp namaz kılmaya başladıkları bir sıra müşriklerden bir grup onları görünce onlarla alay etmekte. Cevval genç Sa'd dayanamıyor. Eline geçirdiği bir deve kemiğiyle bir müşriğin başını yarıyor. Diğer sahabiler de harekete geçiyor. Müşrikler hemen tüyüyor oradan. Allah yolunda ilk kan akıtan sahabi olma şerefi Hazreti Sa'd'ın. Allah yolunda ilk ok atma fazileti de yine onun. Kahraman mücahit. Allah yolunda savaşmaya can atmakta. Bedir Savaşı, müşriklere kan kusturduğu savaş hani ve Uhud. En tehlikeli zaman Sa'd orada. Peygamberimizin etrafında etten bir sur ören sahabilerden biri. Peygamberimiz Hazreti Sa'd'ın düşmana karşı verdiği cansiperhane mücadele karşısında mübarek elindeki okları ona veriyor. At Sa'd, at! Annem babam sana feda olsun iltifatı Sa'd için ne müthiş. Peygamberimiz daha önce bu sözleri hiç kimseye söylememiş. Allah'ım onun attığını isabet ettirir, duasını da kabul buyur. Sa'da Resul'ün duası. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh Hazreti Ömer döneminde aktif görevler üstlendi. Irak cephesi başkumandanlığına getirildi ve Kadisiye Savaşı'nda Sasanileri ağır bir yenilgiye uğrattı. Sasanilerin baş şehri Medain'i fethettikten sonra Celula Savaşı'nı kazandı. Bölgede gerçekleştirdiği fetihlerle Sasani İmparatorluğundan gelecek tehlikeleri ortadan kaldırdı. Hilafet makamına pekala liyakati var. Hazreti Osman'ın şehit edilmesinden sonra birçok kimse kendisini halife seçmek istiyor. Fakat Hazreti Sa'd bu tekliflere kapalı, zerre tamah etmiyor. Hazreti Sa'd iki yüz yetmiş hadis rivayet etmiş. Hicri elli beş yılında ikamet etmekte olduğu Medine'nin dışındaki Akik Vadisi'nde vefat ediyor. Cenazesi Medine'ye getirilerek vasiyeti üzerine Bedir gazvesinde giydiği yıpranmış cübbesiyle kefenleniyor. Mescid-i Nebi'de kılınan namazdan sonra Baki mezarlığına defnediliyor. Allah ondan razı olsun.